Merhaba, ben Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencilerinden Serkan SAĞLIK. Ee, bugün ticaret unvanlarından bahsedeceğiz. Ticaret unvanları. Ticaret unvanı işletme sahibi gerçek veya tüzel kişiyi diğer işletme sahibi gerçek veya tüzel kişilerden ayırt eder. Ticaret unvanının kendiliğinden bir değeri olmadığı halde belirgin özellikleri nedeniyle bağlı olduğu ticari işletmenin çerçevesindeki durumu ile orantılı ekonomik bir değeri vardır. Ticari işletmeler genellikle ticaret unvanı ile tanınır. Uygulamada ticaret uygulamada ticaret unvanları ile ilgili en önemli sorunun mükerrer veya birbirine çok benzer unvanların kullanılması olduğu gözlenmektedir. Ticaret unvan ticaret unvanları anonim, limited ve kooperatif şirketler işletme konusu gösterilmek ve kırk altıncı madde hükmü saklı kalmak şartıyla ticaret unvanlarını serbestçe seçebilirler. Ticaret unvanlarında anonim şirket, limited şirket, kooperatif kelimelerin bulunması şarttır. Bu şirketlerin ticaret unvanında gerçek bir kişinin adı veya soyadı yer aldığı takdirde şirket türünü gösteren ibareler baş harflerle veya başka bir şekilde kısaltma yapılarak yazılamaz. Ticari işletmeye sahip olan bir olan dernek, vakıf ve diğer tüzel kişilerin ticaret unvanları adlarıdır. Donatma, donatma iştirakinin ticaret unvanı ortak donat ortak donatanlardan en az birinin adı ve adı ve soyadını veya deniz ticaretinde kullanılan geminin adını içerir. Soyadları ve gemi adları kısaltılamaz. Ticaret unvanında ayrıca donatma iştirakini gösterecek bir ibare de bulunur. Bir ticaret unvanına Türkiye'nin herhangi bir sicil dairesinde daha önce tescil, edil, tescil edilmiş bulunan diğer unvandan ayırt edilmesi için gerekli olduğu takdirde ek yapılır. Tacirin kimliği, işletmesinin genişliği, önemi ve finansal durumu hakkında üçüncü kişiler, üçüncü kişilerde yanlış bir görüşün oluşmasına sebep olacak nitelikte bulunmamak, gerçeğe ve kamu düzenine aykırı olmamak şartıyla her ticaret unvanına işletmenin özelliklerini belirten veya unvanda yer alan kişilerin kimliklerini gösteren ya da hayali adlardan ibaret olan ekler yapılabilir. Tek başlarına ticaret yapan gerçek kişiler ticaret unvanlarına bir şir bir şirketin var olduğu izlenimini uyandıracak ekler yapamazlar. Türk, Türk, Türkiye, Cumhuriyet ve milli kelimeleri bir ticaret unvanına ancak bankalar ancak Bakanlar Kurulu kararıyla konabilir. İşletme adları. İşletme adı, işletme sahibi ile ilgili olmaksızın doğrudan doğruya işletmeyi tanıtmak ve benzer işletmelerden ayırt, ayırt etmek için kullanılan bir addır. Bu tanıma göre ticaret unvanı, işletme sahibi gerçek veya tüzel kişiyi diğerlerinden ayırdığı halde, işletme adı doğrudan doğruya bir işletmeyi diğerlerinden ayırır. Ticaret unvanının kullanılması zorunlu olduğu, olduğu halde işletme adının kullanılması zorunlu değildir. Ancak bir işletme adı seçilerek kullanılmaya başlanırsa ticaret sicilinde tescil edilmesi gerekir.
Paris Sözleşmesi'nde ticaret unvanı. Türkiye, Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmi beş yılında üye olduğu, üye olarak katıldığı bir, bir uluslararası sözleşme olan Sinayi Hakların Korunması için Paris Sözleşmesi birinci maddesi, birinci maddesinde korunacak sinayi haklar için haklar içinde ticaret unvanları da sayılmaktadır. Paris Sözleşmesi'nin sekizinci maddesinde ticaret unvanları ile ilgili aşağıdaki genel nitelikli hükmü içermektedir. Bir ticaret unvanı bir, bir markanın parçası olsun veya olmasın, başvuru veya kayıt yükümlülüğü olmaksızın tüm bir tüm birlik tüm birlik ülkelerinde korunacaktır. Bu hükme göre üye bir ülkede kayıtlı bir ticaret unvanı diğer ülke, ülkelerde de kayıt olmadan korunacaktır. Yasa dışı olarak kullanılan ticaret unvanlarını taşıyan ürünlere ithalat sırasında el, konul, el konulacağı el konulacağı hükmü Paris Sözleşmesi'nin dokuzuncu maddesinde düzenlenmiştir. Uygulama örnekleri. Örneğin Eğitim Hizmetleri Anonim Şirketi ticaret unvanının çekirdek bölümü olarak varsayıldığında, ticaret unvanındaki bu çekirdek bölümü aynı alandaki birçok işletmede aynı olabilir. Dericioğlu sözcüğü örnek olarak ele alındığında ticaret unvanının ek sözcükleri olarak ayırt, edile, ayırt ediciliği sağlar. Dericioğlu Eğitim Hizmetleri Anonim Şirketi örneği yasal düzenlemede uygun seçilmiş örnektir. Ticaret unvanı, işletme adı, markada aynı sözcük yer alabileceği gibi birbirinden farklı da olabilir. Örneğin ticaret unvanı Dericioğlu Eğitim Hizmetleri Anonim Şirketi olan bir işletmenin kullandığı hizmet markası Dericioğlu olabilir. Diğer diğer ülkelerdeki ticaret unvanı uygulamalarının Türkiye'den çok farklı olduğu söylenebilir. Bu farklılık uzun yıllardır vardır ve ticaret unvanları genellikle ayırt edici bir işaret ile şirket çeşidinden oluşmaktadır. Dünya Fikri Haklar Örgütü, marka veri tabanında marka, marka sahipleri arasında yapılan araştırmada saptanan bazı ticaret ticaret unvanı örnekleri Novartis, Glaxo, GlaxoSmithKline, Winery Exchange gibi örneklerdir. Yukarıda verilen örnekler özellikle Avrupa ülkelerinde kullanılan ticaret unvanlarında sanayi, ticaret, sanayi ve ticaret, iş konusu ve benzeri kavramların kullanılmadığını göstermektedir. Örnek alınan Novartis, GlaxoSmithKline, Orion Corporation gibi şirketlerinde ayırt edici ayırt edici, ayırt edici işarete ek olarak yalnız şirket çeşidini gösteren işaret yer almaktadır. Burada dikkat edilmesi gereken konu Türkiye'de uygulandığı gibi şirketin iş konusu ile ilgili terimlerin genellikle unvanda yer almamasıdır. Türkiye'deki H S R çikolata şekerleme bisküvi gıda maddeleri inşaat tekstil otomotiv sanayi ticaret limited şirketi şeklindeki uzun ticaret unvanı bir örnek olarak ele alındığında bu unvan Avrupa ülkelerindeki bir şirket için H S R Limited şirketi şeklinde olacaktı. Yeni Türk Ticaret Kanunu, Kanunu'nda da işletme konusu gösterilmek gösterilmek hükmüne maalesef tekrar yer verilmiştir. Türk Ticaret Kanunu değiştirilmiş ancak değişen bir şey olmamıştır.
Ticaret unvanı sorgu veri tabanları. Ticari işletme kurmak isteyenlerin kullanmak istedikleri ticaret unvanı için önce sorgu yapmaları ve daha sonra seçecekleri ticaret unvanını ticaret, tes- ticaret siciline kaydettirmeleri gerekmektedir. Ticaret Sicil Gazetesi, Gazetesi Ticaret Unvanı Sorgu. Bir ticaret unvanı Türkiye'nin herhangi bir sicil müdürlüğüne daha önce tescil edilmiş bundan diğer bir edilmiş bulunan diğer bir unvandan ayırt edilmesi için gerekli olan ek, ek yapılmadan tescil edilemez. Seçmeyi düşündüğünüz ticaret unvanının başka bir işletme tarafından kullanılıp kullanılmadığını öğrenmek, tacirin işletmesi ile ya, ile yanlış bir kanaat uyandıracak olan ifadeler hariç istediği ekleri de unvanında kullanılma, kullanması, kullanması mümkündür. Ticaret unvanları yabancı dilde belirlenebilecektir. Anonim ve limited şirketlerin ticaret unvanlarında işletme konularından en az birinin yer, en az birinin yer alması yeterli olacaktır. Ticaret sicilinden silinen bir ticaret unvanı beş yıl geçmedikçe başka bir tacir adına yeniden tescil edilemeyecektir. Ülke adlarının unvanda kullanılabilmesi için o ülkenin yetkili makamlarından izin alınması şartı getirilmiştir. Ticaret unvanında yer alan ibareler kamu düzenine, ulusal, ulusal çıkarlara ve ahlaka aykırı olamaz, kültürel ve tarihi değerleri zedeleyecek şekilde belirlenemez. İşletmelerin ticaret unvanlarını seçerken dikkate almaları gereken hususlar şahıslara ait işletmelerine ait işletmelerine ve şirketlere göre değişiklik göstermektedir. İşletmelerin ticaret unvanlarını seçerken dikkate almaları gereken hususlar şahıslara ve işletmelerine şahıslara ait işletmelerine ve şirketlere göre değişiklik göstermektedir. Bir işletmenin şubesi de ticaret unvanını seçerken kendi merkezinin ticaret unvanını kullanmak ve unvanın sonuna şube olduğunu belirtmek mecburiyetindedir. Bu unvana şube ile ilgili ilavelerin yapılması mümkündür. Ee, iyi günler dilerim. Hoşça kalın.